Sizi çok seviyorum. Neneniz size kurban olsun. Bak taşımaya gör. Moda bende, kalite kalite. Ben yarışmaların kraliçesiyim Gürbüz. Kurban olsun anne bana. Ha böyle bol yemek nerede yediniz? Harika olmadı mı? Nazar nazar nazar.
Su böreği çok özel bir yemektir. Zordur. Hangi tavada yaptınız?
Handekli tava var orada bir tane.
Tava göster bana. Yaptığın tavayı gösterir misin burada?
Handekli. Ha, göstereyim tabii.
Göster tavayı.
Göstereyim tabii.
Tavalar Konuşuyor adlı yarışmamıza hoş geldiniz.
Bu bir kere balık tavası.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beni delirtme ha.
Su böreğinden başka var mı?
Var.
Aa!
Ver bana.
Ben bir tane daha alabilir miyim?
Ver.
Şu anda bizi manipüle etmek için yapıyorsunuz ya. Vizyonsuz insanların bana burada benim emeğimi burada karalaması, kötülemesi.
Vizyon sahibi olmak, Bodrum'da kuru pilav, kuru fasulye pilav açmak.
Vizyon ne demek? Vizyon ne demek? Bana bir söyleyin ya. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Kocam var, bakıyor bana.
Demek ki doğru bir şeydir. Sonra arasına konur altı kat.
Allah'ım ya kimlerle yarışıyorum ben.